Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da abone nasıl kasılır onu göstereceğim. Başlamadan önce sizlere bir şey söyleyeceğim. Ee, YouTube'da sakın izlenme hilesi yapmayın. Yaparsanız da AdSense'niz geçici bir süreliğine e, hesap ücretleri kapatılıyor. Görüntülenmesi, tıklanması, tahmini kazançları kapanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başlayalım. Açıklamada vermiş olduğum bağlantıya tıklayın. Linke daha doğrusu. Kayıt olduğunuzda elli krediniz olacak. Sonradan yirmi kredi. Öyle öyle devam edeceksiniz. Her saat başı krediniz yenilenecek. Burada elli yazıyorsa arkadaşlar, yani elli krediniz varsa buraya elli yazmayın. Yani sakıncalı olabilir. on yazın, onar onar gidin. Ee, ben elli yazdım, yirmi yazdım. Olmadı yani, abone gelmedi ama on yazdım geldi. onar onar bitirdim kredileri. Siz de öyle yapın. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.